Selamlar Queenlerim, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. İzleyenlerin çoğu kanalımıza abone olmuyor. Eğer hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Biliyorsunuz ki ses değiştiren bir uygulamadan Jennie'ye Simge'nin Aşkın Olayım şarkısını söyletmişlerdi ve çok güzel bir sonuç ortaya çıkmıştı. Şimdi de aynısını Jisoo'ya yapmışlar ve Simge'nin Üzülmedim şarkısını Jisoo'ya söyletmişler. Ve yine harika bir sonuç elde etmişler. Şimdi o görüntülere bakalım.
Ve gördün gerçeği, içimdeki seni. Buna rağmen tutuyordum nasıl ki elini. Gidiyordum kaç defa ama tuttum kendimi. Yapamazdım, acıtamazdım asla senin gibi.
Yani genellikle bu videolar uygulamadan yapıldığı için sesler biraz kayıyor ama burada Jisoo'nun sesi şarkıya tam oturmuş. Ve bence şarkının gerçeğinden bile daha güzel olmuş. Evet, bu uygulamalar sayesinde merak ettiğimiz birçok şeyi öğrenebiliyoruz. Ama keşke Jisoo gerçekte de bu şarkıyı söyleseydi. Eminim yine çok güzel söylerdi. Neyse, sizin bu konu hakkındaki düşüncelerinizi merak ediyorum. Düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.